Bizim programımız başladı.
Sarman. Sen mi geldin yahu? Al bakayım tavukları ye.
O incelik duygusunuz, engin zihniniz, duyarlı siz bize yaşam sevinci veriyorsunuz.
Aman paşam sen neredeydin? Sen neredeydin? Sen neredeydin? Ha? Sen neredeydin ya güzel oğlan?
Hep devam edin.
Aman benim oğlum, aman benim oğlum.
Ne güzel şeyler yazmışsın çocuk. Ver.
Benim oğlum Sarman'ım gelmiş.
Görüyorsun işte İbrikçi. Ne şan, ne şöhret, ne para.
Boncuk gördün mü? Sarman abin gelmiş.
Her şeyde.
Hadi bakayım hadi git mamanı ye hadi.
Resmen hit olmuşsun abi.
Yakışıklı oğlan.
De. Sinir oldum galiba.
Sarman.
Bir de bu halkımız kaliteden anlamaz derler. Seceli derinliğine bak.
Nereye gidiyorsun?
Nasıl anlıyorlar?
Ya gel yatağında yat.
Kimde var halkımızın sağduyusu? Halk şiirimizden beslenen o ince zevki, o geleneksel duyarlılığı kimde dersiniz? Benim tek rehberim dinleyicilerim. Ben bu mektuplarda yazılanları gerisi fasafiso.
Nereye gidiyorsun? Paşam. Sen nereye gidiyorsun?
Çek bir tane daha.
Ha?
Gözün kapanacak. Fark etmez.
Sen nereye gidiyorsun oğlum? Sarman. Sen nereye gittin yahu? Sen neredeydin? Özledim ben seni. Dün abine gitmişsin.
Ne yazmış bu sevgili dinleyici?
Ha?
Hoşuna gitmeyebilir abi.
Söyle.
Yok.
Dün Tolga'ya mı gittin sen?
Sen kendini ne sanıyorsun?
Ha kral.
Monşer. Hangi çağda yaşıyorsun?
Ha?
Öyle vıcık vıcık bir duygusallıkla bizi mi uyutacaksın?
Sarman.
Olamaz. Gerçekten böyle mi yazmış?
Bak, o uykulu sesinle ağzını yaya yaya okuduğun manzumelere şiir mi diyorsun?
Ne paşam?
Hele hele kendi yazdıkların, yağdı yağmur, çaktı şimşek.
Yeter artık okuma. Nasıl?